Evet abi, kayıt.
Oo, Egecan İnce stop. Tamam, recording yazdı şimdi bak. Ah, o kadar muhabbet boşa gitti. Bir baştan yapacağız. Egecan İnce merhabalar.
Merhabalar Ömer Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Efendim şimdi bir film çektik. Filmi takip ettiğin kadarıyla YouTube kanalından biliyorsun.
Evet.
yetmiş iki milyon zaten takip ediyor. Herkes biliyor. Şu an tüm Türkiye'nin gözü bu film üzerinde.
Çok başarılı abi, ben çok beğendim. Ee, biraz detay verirsen müzikleri hakkında daha çok bilgi edinebilirim. Nasıl bir şey yapacağını.
Abi şimdi kahramanımız alışverişten evine geliyor. Biliyorsun alışverişten eve gelince ne yaparız? Aldıklarımızı dezenfekte ederiz. Kendimizi dezenfekte ederiz. Ulan Roadbuck yine çıkıyor. Sponsorluk almadık. Gizleyelim. Ee, para vermeyeni göstermeyiz. Böyle bir şeyimiz var.
Yüksek bir abone ve izlenmeye ulaşacağı için bu ilk adımlar önemli kanki. İleride şey diyebilirsin, ah be keşke bunu yapmasaydık. Kafanda kurguladığın müzik tarzı olarak nasıl bir şey olabilir mesela?
Sakin ya da heyecanlı bir şekilde başlayıp müzik giderek böyle hani Zimmer yapıyor, Hans Zimmer yapıyor ya, dın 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 diye yavaş yavaş şey artıyor. Tempo artıyor, gerilim artıyor. Aslında en başta böyle duygusal bir şey, heyecan, aksiyon filmi zanneden adam bir bakıyor kendini korkarken buluyor. O tarz böyle hani aksiyonun tepe noktası o cüzdanlı anahtarı gördüğümüz yer. Onun haricinde ben zaten o an anlık olarak ortam sesini aldım. Onları da şimdi yerleştireceğim. Onları yerleştirdikten sonra sana göndereceğim.
Hı hı. Ben direkt o zaman ortam sesleriyle videoları açacağım. Kurgusu, kurgu bitmiş halde atacaksın bana, değil mi?
Evet, evet.
Ben direkt müziklerini yapacağım. Ortalama ne kadar sürüyor demiştin?
Film tam olarak bir dakikada bitirdim şu an. Normalde iki iki buçuk dakika gibi sürüyordu da kısa olsun, öz olsun istedim. Kestim, kestim, kestim. Bir dakikaya sabitledim.
Çok temiz abi, tertemiz.
Tam Instagram boyutu zaten bir dakika.
Vallahi eline sağlık. Kanalını e, büyük bir keyifle takip ediyoruz. İlk videonu izledim. Gayet keyifli. E, ikinciyi yayınladın mı?
İkinciyi izlemedim mi? Aa, yayınladım tabii ya.
Aa, ikinciyi ama atmıyorsun ki link abi. Ben abo- abone olmamışım demek ki. Bildirim gelmiyor. Bildirimleri açmam lazım.
<laughs> Abone olmadığını da itiraf ettin.
<laughs>
Tamam, iki, ilk videoda ben çok kasılmıştım abi. Zaten ilk videoda elim ayağım titriyordu. Ben dörtte mi ne başladım, kameraya koydum. Dört falan saat. Kaydı bitirdiğimde saat yediydi.
Hmm.
Ben iki saat falan böyle kameraya baktım. Yılların birikimi var üstünde. Heyecanlıyım. Hani alışık değilim. Kameranın o tarafına ilk defa geçiyorum.
O zaman şöyle diyelim. Bu, bu videoyu izleyen ilk yüz seyirci buradan şey yapsın.
Konuşamadım ki elim.
Rezervasyon yapsın. Buralar değerlenecek. Yani videoya girdiğinde bu ne ya yüz kişi izlemiş, iki yüz kişi izlemiş diye geçmesinler.
<laughs>
Like ve yorum atsınlar. Çünkü yani yaklaşık birkaç ay sonra patlar gider, buralar değerlenecek.
Böyle arsa alın buradan.
<laughs> <laughs> Arsa alın, evet.
Yani ne diyordum işte ikinci videoda bayağı bir rahattım. İkinci videoda iyiydi. Arkadaşlar bu arada önceki iki videomun da seslerini Egecan düzeltti. Yoksa hani dinlenebilir gibi değildi. Bayağı kötüydü sesler. Sağ olsun düzeltti, toparladı.
Her zaman yardımcı oluruz. Şu an çatı katında stüdyomda herkese açıktır yani burası. Sıkıntı yok. Yardımcı oluruz.
Oğlum ben o piyanoyu da dekoratif olarak koydum sandım. Bir geçtim piyano kapandı. Tamam Egecan Bey, o zaman ben size klibi gönderiyorum efendim.
Öyle. Tamamdır. Ömer Bey, size de e, başarılar diliyorum kanalınıza. Hayırlı uğurlu olsun. E, çok güzel.
Teşekkür ederim efendim.
Umarım başarılarının devamını görürüz. Güzel içerikler üretmeye devam edersin. Seni takipteyiz. Heyecanla yeni videoları bekliyoruz diyelim.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Kaydı silme de proje patlamasın. <laughs>
Tamam, şimdi kaydı durduruyorum. Merhaba arkadaşlar. Ömer kardeşimin çektiği kısa filme müzik yaptım. Bu müziği nasıl yaptığımı anlatacağım size. Öncelikle e, Ömer'i tebrik ediyorum gerçekten. Her şeyi kendi başına yaptı, çekti, kurguladı vesaire. Benden müzikleri yapmamı rica etti. Ben de nasıl yaptım? Hızlıca ondan bahsedeceğim size. E, Studio One yazılımını kullanarak yaptım müziği. E, öncelikle projemi açtım, videoyu attım içine. E, şu anda kısa filmde altı tane kanal açmışım müzikleri yaparken. Bu altı kanaldan bahsedeceğim. Nasıl başladım, nasıl yaptım, nasıl çıktı. Öncelikle bir kere izledim. E, kafamda kurguladım. Nerede ne olabilir, burada bu tarz bir müzik mi olabilir vesaire. E, ses aradım. E, böyle bir ses buldum. Daha sonra e, sahneyi izleyerek, canlı bir şekilde izleyerek çaldım, kaydettim. Omnisphere ve Stylus yazılımlarını kullandım Studio One içerisinde. E, şöyle bir bakalım. Müziğimiz burada başlıyor. Aynen bu şekilde. Filmi zaten izlediğiniz için ilerletiyorum. Burada bir sahne geçişi olduğu için müziği kestim. Daha sonra farklı bir ritimle devam ettim. Burada Ömer'in repliği gerçekten harika. Bu sahnede yerlere yattım, öyle söyleyeyim. İlk izlediğimde.
Ya siktir ya.
Daha sonra artık sahne değiştiği için müziği, müziğin değişmesi gerektiğini düşündüm. İşte e, eve gelmesi, işte poşetleri tezgaha bırakması, mutfakta onları yıkaması vesaire. Devam ediyoruz. Müzik burada devam etti. Daha sonra en son telefon ve şey cüzdan ve anahtarı e, kamera yaklaşıyor. Burada ise farklı bir atmosfer olduğu için birazcık F X'in yoğun olduğu bir müzik seçtim.
Ve müziği bu şekilde tamamladım. Ee, Ömer kardeşime başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Görüşmek dileğiyle. Dikkat et kendine.
Evet, Egecan arkadaşımızdan yapım aşamasını filmin yapımından sonra, filmin yayınlanmasından sonra anlattık. Çünkü Egecan <laughs> müziği yaptıktan sonra çekti. Birkaç işim çıktı. Bu korona sürecinde ilk defa iş almaya başladım. Tabii hijyene dikkat ederek, sosyal mesafeye dikkat ederek çekimlere gidiyoruz. Çekimlerimizi yapıyoruz. Sonraki kısa filmi e, yayınlayacağız. Onun müziği de yapım aşamasında şu an. Filmimiz de yolda. O da geliyor. Çalışma odamda çok basit bir şekilde ışıklandırma yaptım. Kendime çok hoş bir ışık yaptım. Çok basit malzemeler, çok basit ekipmanlar kullanarak çok güzel ışıklandırmalar yapabilirsiniz. Bunları da ilerleyen zamanlarda anlatacağım. Ama bunları kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın. Egecan arkadaşımıza buradan çok teşekkür ediyorum. Güzel bir iş çıkarmış. Ben müziği çok beğendim. Abone olun. Abone. Abone olun.